Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden değerli kıymetli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, yine muhteşem ve harika bir dua ile sizlerle kardeşlerimle birlikteyim. Konu başlığımız ise şöyle: düşmandan veya kötülük gördüğünüz kişiden kurtulmak için dua arkadaşlar. Tebbet suresi Ebu Leheb'in din düşmanlığı üzerine inmiş bir ayet olup dostlar, kurusun anlamına gelen bir bedduadır. Allahu Teala bu sureye kınama ile başlamış ve Ebu Leheb gibilerinin daima var olacağının haberini vermiştir. Surenin iniş sebebi olarak bir rivayete göre şöyle bir olay anlatılır. Bir gün Ebu Leheb Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve selleme hitaben, sana inanırsam bana ne verilecek diye sormuş. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de Müslümanlara verilen ne ise o cevabını vermişti. Bunun üzerine o, benim onlara göre bir üstünlüğüm yok mu deyince bu defa Hazreti Peygamber ne ile üstün tutulacaksın ki demişti. Bu cevabı alan Ebu Leheb, böyle bir dine yazıklar olsun, beni diğer insanlara bir tutan böyle bir din olmaz olsun demiş ve Yüce Allah bu sureyi indirmiştir dostlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolculuğa çıktığı zaman şöyle buyururdu dostlar: her kim bu sureyi okursa onunla Ebu Leheb'in arasının cehennemde bir araya gelmemesi ümit olunur. Rivayet edildi ki uykusunda korkan yatmadan önce 3 defa okursa bu derdinden Allah'ın izniyle kurtulur. Düşmanı mağlup etmek için 1000 defa okunur arkadaşlar. Okunuşu ise şöyle: Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda ebi leheb ve tebbe ma agna anhu maluhu ve ma keseb seyasla naran zate leheb ve imraatu hammaletel hatab fi cidiha hablum min mesed. Anlamı ise şöyle sevgili dostlar: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ebu Leheb'in elleri kurusun. Kurudu da malı ve kazandığı kendisine fayda vermedi. Alevli ateşe yaslanacaktır. Karısı da boynuna bir ip olduğu halde ona odun taşıyacaktır. Evet, Yüce Rabbim gönlünüzdeki hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.